Biz son yirmi yılda Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olarak tam yüz seksen üç milyar dolarlık yatırım yaptık. Ama bunun üretim etkisi bir trilyon doların üzerinde. Yine milli geliri etkisi bunun altı yüz milyar liranın üzerinde. Yaptığımız bu planlı çalışmalar sayesinde ülkemizin büyümesine bakın on katı etki sağlıyoruz. O yüzden hakikaten yaptığımız işlerin arkasındayız. Ama hiçbir zaman yaptığımızda yetinmedik değerli arkadaşlar. Daha büyüğünü, daha üstüsünü, yani gerekli olduğu zaman fizibilitesi uygunsa da hiç karar vererek biliyor, ülkemizin neresinde olursa olsun, yani nerede ihtiyaç varsa, hangi projeye ihtiyaç varsa biz arkadaşlarımızla birlikte projelendiriyoruz, ihalesini yapıyoruz ve hizmete açıyoruz. Ya bunun daha ötesi var mı bunun? Bakın bu yüzde seksen iki trafik kazalarının azalması nedeniyle her yıl tam on üç bin yüz vatandaşımızın canını kurtarıyoruz. Yani dikkat edin, yıllar önce yol kenarlarında trafik canavarı resimleri vardı. Hepsi tarih oldu değerli arkadaşlar. Hepsi bu güvenli, konforlu, bölünmüş yollar sayesinde oldu. Yani fizibilitesi ve ihtiyacı neyse ona göre proje yapıyoruz. Yani Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu, oradaki trafik hareketli, yoğunluk hareketlerine göre o projeleri yaptık. Çorum'da da kırk dilim tünellerini yaparak konforlu, güvenli bir yolculuğun altyapısını oluşturuyoruz. Ama değişen bir şey vardı işte, artık bugün milletin parası milleti için harcanıyor. Yani bu gelirler, bu, bu katma değerli işler hepsi bu ülkede yine üretiliyor. Ama yirmi yıl öncesinde böyle bir şey yoktu değerli arkadaşlar. İnşallah durmak yok, yola devam diyeceğiz. Biz yaptığımız işlerden eminiz. O yüzden büyük Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. Biz bugünden iki bin elli üç yılının planlarını yaptık değerli arkadaşlar. Nasıl bugüne kadar yüz seksen üç milyar dolarlık yatırım yapmışsak biz iki bin elli üç yılına kadar da tam yüz doksan sekiz milyar dolarlık yatırımı da planladık. Yıl yıl nerede ne yapacağımız ortada belli. Onlar da bugünden başladık. Allah'a şükürler olsun iki bin yirmi üç yılına geldik. iki bin yirmi üç hedeflerimiz vardı bizim. Hepsini fazlasıyla gerçekleştirdik. Şu anda ülkemizin genelinde tam dört bin beş yüz kilometrelik bir demiryolu inşaatı devam ediyor. Tabii demiryolu yatırımları çok ağır maliyetli yatırımlar değerli arkadaşlar. Bir de vakit alan, uzun zaman alan işler. O yüzden bunların hayatımıza yansıması da zaman alıyor. Tabii Çorum'da bizim demiryolu ağlarımızın içerisinde olan önemli illerimizden bir tanesi. Biliyorsunuz Ankara-Sivas demiryolu hattı bitirmek üzereyiz. İnşallah onu Nisan ayı gibi bitirme hedefi doğrultusunda çok yoğun çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tabii Sivas hattı özellikle Ankara Kırıkkale Delice'den devam ediyor. Biz Ankara Kırıkkale Delice'den Çorum tarafında projelerini tamamladık. Şu anda da yatırım programını alma sürecine başlattık. İnşallah hedefimiz yakında yatırım programını almak, ondan sonra da ihale sürecine başlamaktır değerli arkadaşlar.